Ve aynı zamanda teceddüt haddi zatında bir lezzettir. Ve keza ruhu beşeri, ruhu beşeri en ziyade sıkan ayrılmalardan neş'et eden elemlerdir. Ve keza ruhu beşeri en ziyade sıkan ayrılmalardan neş'et eden elemlerdir. Nur-u iman o elemleri teceddüdü emsal ve tahaddüsü visal ümidi ile izale eder. Beşinci nokta.
Evet, bugün ayrıldık ama bunun gibi çok ayrılıklar oldu ki tekrar birleşmeler oldu. İman bu telkini yapar. Yani teceddüde emsali gösterir. O elemi onunla izale eder. Evet, şimdi ayrılıyoruz ama bundan evvel de çok insanlarla, çok sevgililerle, çok dostlarımızla ayrıldık. Ama tekrar kavuştuk. Bu e, iman bunu gösterdiği için o elemi izale eder. Evet.
Beşinci nokta. İnsan şu mevcudatta kendisine düşman ve ecnebi tevehhüm ettiği veya ölüler, yetimler gibi hayatsız, perişan vehmettiği şeyleri nuru iman, ahbap ve kardeş sıfatı ile gösterir ve hayatlar tesbihan, tesbih eden şeklinde irae eder. Yani gafletle bakan adam, alemin mevcudatını düşman gibi muzır telakki ederek tevahhuş eder ve eşyayı ecnebiler gibi görür. Çünkü dalalet nazarında mazi ve istikbal zamanlarındaki eşya arasında uhuvvet, kardeşlik rabıtası ve bağlanış yoktur. Ancak zamanı halde eşya arasında küçük, cüz'i bir alaka olur. Binaenaleyh ehli dalaletin yek diğerine olan uhuvvetleri binler senelik uzun bir zamanda bir dakika kadardır. Binaenaleyh ehli dalaletin yek diğerine olan uhuvvetleri binler senelik uzun bir zamanda bir dakika kadardır.
Biz şimdi rabıta yapıyoruz. Öyle değil mi? on bir İhlas-ı Şerif okuyoruz. Fatiha-i Şerife'yi okuyoruz. Ayet-el Kürsi'yi okuyoruz. Fahri Cihan Aleyhisselatü Vesselam İmam Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin, İmam Zeynel Abidin, Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani, Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi ve Sultan Feyzi Kastamoni Hazretlerinin ruhlarına hediye ediyoruz. Bu Üveysi silsileye. Küfürde böyle bir şey var mı? Öldü, gitti. Bir şey bitti. Öyle değil mi? Gelecekte de herhangi bir ümidi yok. Ne gelecek başına? İmanı yok. Daima tereddüt ve endişe içerisinde. Halbuki iman binler sene, binler sene, bin sene, binler sene bir şerit içerisinde muhabbetini devam ettiriyor. Biz o silsileyi her gece rabıta ederek, her zaman yanımızda tahayyül ederek bu gemide onların gölgesi altına, gölgesi altında, altında bulunarak onları daima hissediyoruz. Bu bir lezzet değil mi? Ümit değil mi? Bu bir güzel hal değil mi? Küfür bundan mahrumdur. İşte buna şükretmek lazım geliyor. Cenab-ı Hakk'ın bize ihsan ettiği bu büyük lütfe şükretmek lazım geliyor. Binler sene hayatı uzun bir muhabbet silsilesine sahibiz. Biz işte bin beş yüz sene evvelki Fahri Cihan Efendimiz'den, İmam Ali'den, İmam Hasan, İmam Hüseyin'den, bin dört yüz sene sonraki işte Zeynül Abidin'den, Gavs-ı Geylani'den bin sene. İlahir. Bak bizim muhabbetimiz bin beş yüz seneye uzandı. İmanın insana verdiği lütuf ve kerem, insana ihsan ettiği büyük bir bahşiş, imanlı insana. O halde bu iman için Allah'a şükretmek lazım geliyor. Bu devlet için Allah'a şükretmek lazım geliyor. Burayı bir daha okum.
Çünkü dalalet nazarında mazi ve istikbal zamanlarındaki eşya arasında uhuvvet, kardeşlik rabıtası ve bağlanış yoktur. Ancak zamanı halde eşya arasında küçük, cüz'i bir alaka olur.
Ne var? İşte sevdiği bir insan. Beraber olduğu zaman da o sevgi tezahür ediyor. Ayrıldığı zaman da o gidiyor. Bu kadar basit bir sevgi, yani bir basit bir zaman dilimi içerisinde sevgisini muhafaza, sevgiden istifade ediyor yani. Halbuki biz öyle değiliz. Biz bin sene evvelinden, bin beş yüz sene evvelinden sevgimizi devam ettire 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 geliyoruz. Her mümin böyledir yani. Her mümin böyledir. Evet.
Binaenaleyh ehli dalaletin yek diğerine olan uhuvvetleri binler senelik uzun bir zamanda bir dakika kadardır.
Evet. Binler sene uzun bir zamanda bizim sevgimiz varken biz Efendimiz'e salavat, salavat getirdiğimiz zaman biliyoruz, itikad ediyoruz ki aynen bizim halimizden haberdar oluyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bizim itikadımız nedir? Her bir salavata Cenab-ı Hak bir melek halk ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri saadetinde takdim ediyor. Senin filanca ümmetinden filanca zat sana selat ve selam etti ya Resulallah. O da selamımızı bize iade ediyor. Halimizden haberdar oluyor. Ne kadar üstün ve güzel bir şey. Binler sene, bin sene, bin beş sene önüne muhabbet rabıtamız gidip geliyor. Ehli küfür ne yapıyor? Ehli küfür istifade ettiği sevgiyi de, muhabbet de, bilmem ne de bin seneye göre diyelim ki bir sene ne kadar tutar? Diyelim ki elli sene ne kadar tutar? Evet.
Ve keza iman nazarında bütün ecramı hayattar ve birbirine ünsiyetli olduklarını görüyor. Ve keza iman nazarında bütün ecramı hayattar ve birbirine ünsiyetli olduklarını görüyor. Ve her bir cirmin lisan-ı haliyle Halık'ına tesbihat yapmakta olduğunu gösteriyor. İşte bu itibarla bütün ecramın kendilerine göre bir nevi hayat ve ruhları vardır. İşte bu itibarla bütün ecramın kendilerine göre bir nevi hayat ve ruhları vardır. Binaenaleyh imanın şu görünüşe, şu görüşüne nazaran o ecramda dehşet ve vahşet yoktur. Ünsiyet ve muhabbet vardır. Binaenaleyh imanın şu görüşüne nazaran o ecramda dehşet ve vahşet yoktur. Ünsiyet ve muhabbet vardır. Dalalet nazarı matluplarını tahsil etmekten aciz olan insanların sahipsiz, hamisiz olduklarını telakki eder ve hüzün, keder, aczlerinden dolayı ağlayan yetimler gibi zanneder. İman nazarı ise canlı mahlukata Ağlar yetimler gibi değil. Ancak mükellef memur, muvazzaf zakir ve tesbihan ibad sıfatı ile bakar. İman nazarı ise canlı mahlukata ağlar yetimler gibi değil. Ancak mükellef memur, muvazzaf zakir ve tesbihan ibad sıfatı ile bakar.
Leyli ve nehari zakirler. Ağaçların dallarında sedirlere kurulup sabahlara kadar güzel güzel zikreden serzakirler. Serzakirler. Evet.